Bütün gece uyumadın abla.
Nasıl uyuyabilirim ki? Bayron henüz dönmedi gene. Karanlık çökmeden gelmeleri gerekirdi.
Geri gelecekler abla. Neden endişeleniyorsun? Bir yerlerde durmuş olmalılar. Abim annemle konuştu. Her şey yolundaymış. Lütfen sen merak etme.
Öyle söylüyorsun ama sen de endişeli görünüyorsun. Bütün gece Basant için endişelenerek uyumadın.
Sumitra! Gena! Neredesiniz? Buraya gelecek misiniz yoksa davetiye mi göndereyim?
Lütfen git abla. Lambaları yakman gerek. Akşam duası için de hazırlık yapmalıyız. Dekoratörler çoktan geldi bile.
İnsanın yüreği mutlu değilse bir bayramı nasıl gönülden kutlar? Evin uğru Anandi sokağa atılmışken bütün ışıkları yakarak Tanrı'yı nasıl memnun edebilirim? Bunu yapmam mümkün değil Gena.
Evet abla. Anandi olmadan ev bütün neşesini yitirdi. Ne kadar dekore edersek edelim, eski neşesi geri gelmeyecek. Ama annemin emirlerine karşı çıkamayız. Gözlerimizde yaşlarla bayramı kutlamak zorundayız.
Anne! Anne! Babamla amcam geldi. Babaanneme de haber vereceğim. Babaanne!
Bu paraların rengi neden kararmış acaba? Bunu daha önce görseydim yenileriyle değiştirirdim. Hmm. Sumitra, gene neredesiniz? Ev bayramı kutlamaya hazır gibi görünmüyor hala. Sizin hazırlanmanız gerekmiyor mu?
Babaanne! Babamla amcam geldi.
Ah, şükürler olsun Tanrım. Hmm.
Bak Sumitra, bu bayram gününde sana çok büyük bir hediyem var. Artık mutlu musun?
Ah, Anandi! Ah,
Anandi, içeri gel.
dur Gena. Kızım böyle kutsal bir günde geri geldi. Onu böyle karşılayamam ki. Bekle. Ben tütsüyü getireyim.
Anandi benimle gel.
Kesariya Balamu avo.